Evet, hepinize tekrardan merhaba. Bugün her zaman vlog atan bir insanım. Bugün çok bambaşka bir videoyla karşınızdayım. Şurada karman çorman bir masam var. Yani masa değil aslında, böyle üçlü bir çekmece. Üstünü biraz da masa gibi kullandığım için. Böyle karman çorman ama hiç ellemedim gerçekten günlerdir, hatta <laughs> haftalardır bile diyebilirim. Hiç dokunmadım. Neden? Çünkü bunu videoya çekerim diye düşündüm. Şurada da kendi kişisel bakım ürünlerimin bulunduğu. Gördüğünüz gibi böyle kişisel bakım ürünlerimin bulunduğu bir çekmece var. Bu çekmecede de atılması gereken çok fazla şey olduğunu düşündüğüm için çoğunu atacağız. Yani bu öyle bir video. Hem size göstereceğim kullandığım şeyleri hem de atacağım. O zaman başlayalım. Aynı zamanda ben tabii burayı temizleyeceğim için yanında küçük bir de su getirdim. Toz olabilmek için falan filan. Öncelikle şurada bir kocaman makyaj malzemelerimin olduğu organizer var. Bununla başlayalım diyorum. Ha, nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok gerçekten şu anda. Peki, önce bence masanın üstünü toplayalım. Şunlar pilates lastikleri. Lastik mi deniyor tam olarak emin değilim ama birkaç gündür kollarım çok kuvvetsiz olduğu için bunlarla kol çalışıyordum. O yüzden buradalar ama gidiyorlar şimdi. Dışarı çıkarken yanıma bir şeyler alacaksam içine koyduğum bir klinik yollamıştı. Onun küçük bir çantası. Bitmeye yüz tutmuş Jimmy Choo parfümü. Yani sesimin çok iyi gelmeme ihtimaline karşın da biraz daha bağırarak konuşacağım. Acaba bu video kaç dakika olacak? Olabildiğince, gerçekten olabildiğini kısa tutmaya çalışacağım. Bu e, kuzenimin bana Kanada'dan getirdiği bir vücut spreyi, Bath and Body Works'un çok güzel bir kokusu var. Tom Ford dün sıkmıştım. Çantamdaydı. Çıkardım, direkt buraya koydum. Bir de böyle bir huyum var. Yerine asla koymuyorum. Bunu atmayacağım çünkü zaten bitiyor ve en çok kullandığım şey bu yani. Bu pudra Rimmel London'ın Stay Matte pudrası. Ondan sonra en çok kullandığım yine ikinci şey Bahama Mama. Sonra Nars'ın allığı haline bakın. Annemin sayesinde. Bu annemin pudrası aslında. Benim odamda bunları da ayırayım da anneme vereyim. Yine MAC'in bir pudrası. Sonra kullanmadığım şeyleri vermeyi düşünüyorum. Ya veririm ya da satarım. Dolap hesabımda. Bu Catrice'in highlighter'ı ama bakın kırılmış. Yani hiç kullanmadım. Aynı şekilde yine Catrice diye bir markanın. Yani bunlar bana hediye gelmişti. Üzgünüm ama gerçekten kullanmadım hiç yani. Böyle duruyor olduğu gibi. Böyle durduğu için akmış. Bunları muhtemelen dolap hesabımdan satarım. Dolap hesabımda yazacağım şimdi buraya. Bakarsınız eğer bakmak isterseniz. Yine Nars'ın en sevdiğim highlighter'ı. Bunu asla ve asla veremem kimseye. Bu bende kalacak. Bir değişiklik yaptım. Sürekli arkama bakmamak için.
Şöyle önüme şey getirdim. MAC'in en sevdiğim rujlarından biri. Bu asla ve asla gitmiyor. Yollamak istediğim şeyleri de şuraya ayıracağım. Kalsınlar. Bu açılmamış yeni bir rim, e, rimel, aynen. Maskara. Bunu veremem. Tabii ki de kullanıyorum. Maskara en çok kullandığım şey. Bu şu an kullandığım maskara. Teleskopik. Çok seviyorum. Ya ürünleri tek tek anlatmalı mıyım emin değilim. Tek tek anlatırsam gerçekten bu işin içinden çıkamayabiliriz. Dolayısıyla tek tek anlatmayacağım. Kaç kere tek tek dedim. Bunlar dudak kalemlerim. Bir video gördüm TikTok'ta dudak kalemleriyle alakalı ve yani bunları hiç kullanmıyordum gerçekten. Ne zaman aldığımı bile hatırlamıyorum ama hepsini ortaya çıkardım ve kullanmaya başladım. Hatta şu an dudağımda Flormar'ın iki yüz iki numaralı dudak kalemi var. Dior'un gloss'u, Kiko'nun gloss'u. En sevdiklerim yine düşme. Şimdi bazı şeyleri atalım. Gerçekten artık atalım. Kullanmıyoruz. Bir poşet getireyim. Şöyle bir poşet getirdim. Bunu buraya koyuyorum. Şurada mesela aylardır buralarda bekleyen ve artık hani kurumuş, bitmiş, hiçbir şekilde kullanamayacağımız concealer'lar var. Aslında kullanılabilir. Ama kullanmıyorum. Kullanmıyorum yani. Dolayısıyla hepsi çöpe. Çöpe. İki tane maskara var. Muhtemelen bunlar bitti. Aynen. Siz de çöpe. Wet n Wild'ın eyeliner'ı. Atalım ya. Atalım. Bu benim far sabitlemede en iyi olduğunu düşündüğüm şey. The Balm'ın Put Edit On It. Müthiş. Bunu atıyorum. Beyaz göz kalemi. Moda oldu. Kullanabilirim. Şunları anneme soracağım. Eğer isterse ona vereceğim. İstemezse atacağım. Bunu da arada bir kullanıyorum. Hala çok kirlenmiş ama. Şimdi rujlar. Rujlar. Önce bir MAC'leri ayıracağım. Kinda Sexy, Verve, Crimson Peach Blossom, Velvet Teddy benim ve Mare. Bunlar benim favorilerim gerçekten. Bunlar hiçbir yere gidemez. Siz benimle kalıyorsunuz. Sonra Nars'ın şu Dolce Vita'sı yine kabı mahvolmuş bir Nars ruj. Bayılıyorum ama. Ee, Golden Rose'un şöyle iki tane kalem ruju var. Yani bunları da gerçekten hiç sürmüyorum. Kullan kullanmıyorum. Çok az kullandım yani. Belki hiç açmamış bile olabilirim bunu. Nasıl kullandığından da emin değilim. Bu kalem tıraşla mı açılıyor, ne oluyor bilmiyorum ama bunlar bir düşünülsün. Sonra şöyle gloss. Bunlar çöp. Aa, koptu. Çöp. Dolgunluk etkisi yaratan bir ara viral olmuş Essence'in gloss'u. Bunu atmam çünkü yeni aldım. Yani iki üç ay önce falan. Bunu da atalım. Güzel. Kalabilir. Güzel bir rujlar kalabilir. Bunlar zaten biliyorsunuz Maybelline'in rujları. Bir aralar aşırı popülerdi. Ya bu direkt anneme, ben kırmızı ruj süren bir insan değilim. Rengi güzel göründüğü için atmayacağım. Hemen şurada ben, ben bunları da çok kullanan biri değilim. Yani mat ruj Özellikle böyle mat rujları kendime çok yakıştırmıyorum. Bunu bir anneme soracağım. Urban Decay'in bir ruju var. Bunu hayatta vermem. <laughs> Blistex favori dudak nemlendiricim. Şunu da bana Öykü yeni verdi. Bu Almanya'dan bir şey. Today markası sanırım. Bunlar çok güzel. Bunları asla ve asla bitirmeye çalışmıyorum. Hatta alabildiğince böyle tatlı tatlı kullanıyorum ki bitmesinler. Zaten e, şeylerin, Blistex'lerin ne kadar pahalı olduğunu artık biliyorsunuzdur. Şu üçlü gece yatarken günlük evde falan deli gibi kullandığım bir üçlü ki bitsin diye. Çünkü bunları alalı bayağı bir oldu. Hani çöpe atmak istemiyorum. Dudak nemlendiricisi zaten sürekli kullandığımız bir şey olduğu için hani bitirmeye çalışıyorum. Zaten şu bitti sayılır. Bakın çıkmıyor bile gördüğünüz gibi. Bunlar da kalıyor benimle. Zor işmiş bu ya. Bu harbiden zor işmiş. Ne oluyor? Kenarda bir şeyler oldu. Sonra farlara geçiyoruz. Mesela şu Sephora'nın şöyle bir seti var. Beşli. Bu eski bir set mesela. Kahve tonlarında full ve severek kullanıyorum ara sıra. Full de simli aslında. Çok böyle şey bir makyaj gibi oluyor bazen ama iyi oluyor yani, kalsın. Şu MAC'in, ya ben bunu sürekli günlük kullanıyorum. Bu e, eski bir yılbaşı koleksiyonuydu. Renklerini göstereyim size. Ay, çok tatlı renkler. Özellikle şu böyle koyu şu var ya. Ona bayılıyorum. Bu da kalıyor tabii ki. Maybelline'in meşhur paletleri eskiden. <laughs> Bunlar da kalıyor. Ya da bunları da verebilirim de aslında. Kullanmıyorum çünkü gerçekten artık eskisi kadar makyaj yapmıyorum. Bir aralar aşırı hevesliydim bu konuyla alakalı. Ama şu an gram yok yani. Hani hep aynı şeylerin içinde dönüp duruyorum. O yüzden aslında fazlalık yapmasına da gerek yok, verelim. Şu içinde farklı renkler olduğu için birazcık daha diğerlerine göre yeşil falan var. Bunu veremem. Kullanabilirim çünkü. Bu da zaten sürekli kullandığım bir palet. Sonracığıma şu MAC'in Sunbest Q allığı. Çok güzel bir allık. Bunu bir kere MAC'te makyaj yaptırdığımız zaman e, bize kullanmışlardı annem ve bana. Ya çok beğendik o zaman ve o zamandan beri favorilerimden biri. Sonra bu The Balm'ın highlighter'ı. Niye düşündüysem bu The Balm'ın highlighter'ı. Bende kalıyor. Önemsiz bir palet verilebilir. Yine önemsiz bir palet iki verilebilir. Öncelikle far paletlerini şöyle bir koyayım. Şunu şöyle şöyle. Sonra rujları koyacağım. Ya gerçekten böyle bir şeylerin azaldığını görmek o kadar iyi geliyor ki bana. Şunları da şöyle koyuyorum hemen. Gözüm için kullandığım şeyleri de şöyle koyuyorum. Ya şu an resmen yarı yarıya falan indi diyebilirim yani burası şaka gibi gerçekten. Boşuna çer çöp biriktiriyormuşum ya ben. Bunu bu şekilde kenara Burası boş bile kaldı. Buraya da bari şu glosslarımı koyayım. Ay gloss diyorum. Her seferinde aynı hata yapıyorum sürekli. Şimdi çok bambaşka bir sepet daha çıkıyor. Gördüğüm kadarıyla yine bazı makyaj malzemeleri falan var. Fondötenim mesela buradaymış. Küçük farlar falan filan. Şimdi bunları da bir ayıklayalım. Konun bronzer'ı. Ya ben bunu hiç kullanmadım. Ben bunu bir deneyeyim. Gerçekten hiç kullanmadım yani bakın. Dümdüz duruyor böyle. Belki severim yani. Tangle Teezer tarak. Bu benimle kalıyor. Kremler. Ondan sonra Bioderma'nın roza hastaları için olan kremi. Ağır, kızarıklık giderici. Müthiş bir krem değil ama yine de hani şimdiye kadar kullandıklarımın en iyisi diyebilirim. Güneş kremim. Tabii ki de bir adet alerji ilacı. Fondötenim. Ya bu fondöten gerçekten yıllardır severek kullandığım bir fondöten ama ben Melek Hanım'la neredeyse bir sene olacak. Onunla birlikte fonksiyonel tıpa başladım. Ve o bana hani fondöten olarak ne kullandığımı sorduğunda MAC'in Face and Body'sini kullandığımı söylemiştim ve MAC sivilce yapabilir demişti. Ve gözlemlerime göre gerçekten de galiba MAC sivilce yapıyor bana. Dolayısıyla bu bittikten sonra bir daha bunu almayacağım. Halbuki çok da sevdiğim bir fondöten. Yani ben katı, böyle çok yağlı yağlı şeyleri sevmiyorum. Bu aşırı sıvı biliyorsunuzdur ve su gibi yani. Çok iyiydi. Ama maalesef bitince gidecek. Yine Dermadico Plus Rosacea. Alerji için burun spreyi. Yine açılmamış bir rimel daha. Ya burada korkunç şeyler var ya. Bir gözlük var. Bir kılıf var. Neden var bilmiyorum. Çok tatlı bir şey var buldum burada. Sephora'nın şöyle bir fırçası. Açıyorsunuz ve şu an tabii çok şey, hani hiç çok az kullandığım için. Ya seyahatlerde falan çok tatlı oluyor. Böyle tekrar kapatıp koyuyorsunuz. Akne Sinamit, bunu atıyorum. Bunu da çok uzun bir süre bana iyi geldiğini düşünerek kullandım. Ama meğersem tamamen yanlış bir yol izliyormuşum. Dolayısıyla çöpe. Fırçalarım var burada bir sürü. Ve bitmiş bir Bepanthen. Gelin şu küçük pamukları hemen benim bir e, pamuklarımı koyduğum kutum var. Ona koyalım ve poşetini atalım. Kartın hafızası doldu ve ben onu hemen boşaltıp geri geldim. Şimdi şu ıvır zıvırların olduğu kutuyu bir halledelim hemen. Böyle küçük küpeler falan var, takılarım var. Takı konusunda falan takmadığım şeyleri zaten genelde çok tutan bir insan değilim. Hemen şunları bir ayırıyorum. Ama size şunları göstereyim. Pigment. Bu kalıyor çünkü bunu bazen kullanıyorum. Ayrıca MAC'in kaş doldurmak için aldığım tekli farı. Açıkçası çok da şey yapmıyorum. Bir düşüneceğim. Şu yıllar yıllar önce Şems Arslan'a gittiğim zamanlar onun bana verdiği fondötendi. Yani şöyle bir şey. Bu kullanılır mı bilmiyorum ya. Neyse bunu anneme denedik ve yani yapısı tamam çok doğal falan ama bir kere zaten çok zaman geçti. Atmaya karar verdim. Atıyorum. Sonra burada Sephora'nın kahverengi simli bir tekli farı var. Bu bende kalıyor. Burada bir tane Flormar'ın tekli bir farı var. Ya hiç kullanılmamış. Bunu da satacağım. Bir kere saçma sapan bir makyaj için almıştım. Satılsın. Wet n Wild'ın şöyle bir farı var. Bunu göz kapaklarımı eşitlemek için kullanıyordum eskiden. Görkem Karman'dan görmüştüm yıllar yıllar önce. Atıyorum. Bu da Sephora'nın yine simli ten rengi. Yani ten rengi de değil aslında çok ama ten rengi gibi duruyor. Kalsın, güzel. Dior'un bir farı var. Bunu da hiç kullanmadım. Bir deneyeyim bakayım, belki satarım. Bu kutuyu da bir temizleyeyim. Geliyorum hemen. Önce şu uzun kısma bir fırçalarımı koyayım. Şuraya cildimle alakalı sürekli kullandığım şeyleri koyayım. Geri kalanını şimdi koymayacağım çünkü düşüneceğim, yani daha derli toplu olmak istediğim için. Öncelikle şu çekmecenin bir içini silelim. Silelim içini. Ama sizi buraya koyacağım. Sen de gel. Sizi küçük parça. Şükürler olsun hallettim. Yani yine çok e, minimalize edilmiş bir halde değil ama şuraya makyaj malzemelerimi koydum. <laughs> Şurada küçük bir peçete yığını var. Burada atmamam gereken ve bana lazım olabileceğini düşündüğüm kartlar falan var. Burada günlük kullandığım güneş kremi, normal kremim falan var. Cilt bakım kremim, fırçalarım. Tangle Teezer, güneş gözlüklerim, parfüm, vücut spreyi falan filan, işte deodorant, cart curt bilmem ne. Bu kadar. Bu halde şu anda. Bence eskisine göre gayet iyi. Sonuç olarak böyle atmayacağım dediğim bazı şeyleri de attım bu arada. Yani bir içim rahatlama da değil gerçekten ya. Ya size de böyle oluyor mu? Mesela aynısını kıyafetlerime falan da yapmak istiyorum. Umarım yapabilirim. Çünkü kıyafet konusunda çok şey değilim yani. Bunu da vereyim, şunu da vereyim diyemiyorum hiçbir zaman. Videoyu burada kapatıyorum. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Umarım sıkılmamışsınızdır. Birlikte küçük bir temizlik yaptık. Eğlenmişsinizdir. Şu cam pipetleri aldığımdan beri gerçekten pipetsiz hiçbir şey içemez oldum. Şaka gibi. Bana destek olmak istiyorsanız eğer, kanalımı büyütmemde bana yardımcı olmak istiyorsanız lütfen beğenin, abone olun, yorum atın. Önerileriniz varsa eğer beklerim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.